Herkese merhaba sevgili dostlar. Ünlü olmak. Kimileri için hayal, kimileri içinse kaderin küçük bir oyunu. Bazen bir bakış, bazen bir tesadüf. Ve o an, bir insanın hayatını tamamen değiştirebiliyor. Bugün sizlere, Türkiye'nin en şanslı 8 ünlüsünün, film gibi keşfedilme hikayelerini anlatacağız. Ve aralarında sürpriz bir isim var: Cemre Arda. Hazırsanız, başlayalım. Fahriye Evcen. Seyirci koltuğundan yıldızlığa. O gün sadece bir izleyiciydi. Oya Aydoğan'ın programına tesadüfen seyirci olarak katılan genç bir kız. Işığı o kadar belirgindi ki, Oya Aydoğan fark etti ve yapımcıya yönlendirdi. Ve o günden sonra, Fahriye Evcen'in yıldızı parladı. Yıldız Tilbe. Şans kapıyı şarkıyla çaldı. Bir pavyonda, sesiyle duyguları titreten genç bir kadın. O gün oraya tesadüfen Sezen Aksu geldi. Yıldız'ın sesi, kalbine dokundu. Ve ona şöyle dedi: "Gel, benimle çalış." İşte Yıldız Tilbe'nin hayatı o anda değişti. Hande Soral. Seyirciden sahneye. Tolga Çevik'in Komedi Dükkanı programında sadece seyirciydi. Ama sahneye çağrıldığı o an, kader sahneye çıktı. O performansın ardından oyunculuk teklifleri geldi.
Ve bugüne
Ekranların en sevilen yüzlerinden biri oldu. Burak Özçivit. Çöpten çıkan bir yıldız. Babasının gönderdiği fotoğraflar jüri tarafından çöpe atıldı. Ama kader, Burak'ın ışığını söndürmeye niyetli değildi. Fotoğraflar son anda fark edildi. Ve o anda çöpten doğan bir yıldız parladı. Sibel Can. Oryantal'den kapak yıldızına. Bir gün Nükhet Duru, dans eden genç bir kadını gördü ve büyülendi. "Bu kızın dansını herkes izlemeli" dedi. Ve o genç kadın, Sibel Can'dı. Kısa süre sonra dergi kapağında yer aldı ve Türkiye onu konuşmaya başladı. Necati Şaşmaz. Sigortacıdan Kurtlar Vadisi'ne. Osman Sınav'la iş görüşmesine giden sıradan bir sigortacı. Ama yönetmen onu görünce, "Sen oyuncu olmalısın" dedi. Ve Polat Alemdar doğdu. O gün, Türk televizyon tarihine adını altın harflerle yazdırdı.
İbrahim Tatlıses. Demir tozundan sahne tozuna.
Bir inşaat.
Elinde kaynak makinesi, dilinde türkü. Sesini duyan Adanalı bir yapımcı durdu, dinledi ve fark etti. Bu ses Türkiye'yi sallayacak. Ve gerçekten de, bir ustanın içinden bir efsane doğdu. İbrahim Tatlıses. Halil İbrahim Ceyhan. YouTube'dan dizi başrolüne. Yakışıklılığıyla, efendiliğiyle dikkat çekmişti, selam. YouTube'da söylediği şarkılar kısa sürede beğeni topladı. Hiç oyunculuk deneyimi yoktu. Ama yapımcılar onda bir ışık gördü. 2019'da Hemen Döneriz filmiyle başladı ve Emanet dizisiyle milyonların sevgilisi haline geldi. İşte bazen sadece yetenek değil, şans da kapıyı çalıyor. Bonus, Cemre Arda. Setin dışında başlayan hikaye.
Ve işte bir başka
Parlayan yıldız, Cemre Arda. Set arkasında küçük bir rol için beklerken fark edildi. Güzelliği, enerjisi ve doğal haliyle göz kamaştırdı. Bugün dizilerde başrolde, ama her şey bir tesadüfle başladı. İşte böyle sevgili arkadaşlar. Hayat bazen bir saniyede değişir. O yüzden, bakkala giderken bile saçınızı düzeltin, çünkü kim bilir. Belki o gün kader size gülümser. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın, şans kapıyı çaldığında, kapıyı mutlaka açın.